on sekizinci vloga hoş geldiniz. İyilerin dostu, kötülerin düşmanı. Selena, S L N A. Bu benzersiz lezzete asla hayır diyemiyorum. Evet, kahvaltımızı yaptık. Çıktık şimdi. Ben hazırım. Sen hazır mısın oğlum? Tamam. O da hazırlanmış. Şimdi lobiye geçiyoruz. Bakalım bugünkü planımız ne olacak, nasıl olacak, nasıl bir vlog geçireceğiz. Hava gördüğünüz gibi kapalı arkadaşlar. Buranın en sevdiğim yönü havanın böyle tam tadında olması. Kaç dereceymiş hatta bakayım. yirmi bir dereceymiş şu anda arkadaşlar. Esiyor. <laughs> Şehir merkezine gidecektim. Kısmet olmadı. Bakalım öğleden sonra ne yapacağız. Bilgisayarımı aldım. Şimdi sizin yazdığınız elektronik eşya fiyatlarına bakacağım. Onları not alacağım. Lobiye geçip. Ondan sonra da Allah izin verirse <laughs> inşallah. Hi Orland. Bu sefer ee, Best Buy'a gidebileceğiz. Fare gibi dolaşıyorum etrafta. <laughs> Yaklaşık bir on on beş tane ürünün ismini not aldım. Gidince onlara bakacağım. Allah'ım sen yüzümüzü kara çıkartma. Ne olursun gidelim ya. <laughs> Şarj aletimi evde unutmuşum. Şimdi eve gidiyorum. Help me. Ee, eve gittiğince biraz daha atıştıracağım. Ondan sonra da Kaylin'dan haber bekleyeceğim. Help me.
Kankam geldi, aldı beni. Gidiyoruz şimdi Fargo'ya. Benzinlikte mola verdik. Çok değişik şeyler var ya. Şöyle etler metler. Çok tatlı şeyler var. Malum ben de şeyde evde şekerlemem yok. <laughs> Canım şekerleme çekiyor. Şuradan bir tane şekerleme alayım. Şöyle görün siz de Amerika'da nasıl, ne tarzda şekerlemeler var. Burada da içecekler varmış. Adamlar güzel yapmış ya. Aha, bir yer buldum. Şöyle şuradan bir şey alayım. Evet, şöyle bir tane minik şey aldım. Kurabiye aldım. Allah, eziliyordu. <laughs> Bir tane de şey aldım. Kurabiye aldım diyor. Bir tane minik kek gibi bir şey aldım. Bir de kurabiye e, kutusu aldım. Bunu da Kaylin'la birlikte götürürüz şimdi. Yola çıkıyoruz. Karşımda benzin fiyatını görebilirsiniz arkadaşlar. iki dolar dokuz sent bir galonu. Litresi elli sente falan denk geliyor. Şu an arabanın içinde donuts'umu yerken kendimi şey gibi hissediyorum. Amerika'daki polisler gibi hissediyorum. Lanet olsun Paul, onlara malların nerede olduğunu söyle. <laughs> Fargo'ya gelmiş bulunmaktayız. Biraz önce eyaletimizi değiştirdik. Minnesota'dan North Dakota'ya e, geçiş yaptık. Kaylin, is that true?
What?
North Dakota.
Dakota.
Dakota. North Dakota'ya geçmiş bulunmaktayız. Şimdi şeye doğru gidiyoruz, Best Buy'a. Arkadaşlar, restorana bakar mısınız? Amerika'da U F O olduğunu biliyorsunuzdur siz de. U F O'lar buraya geldikleri zaman orada yemek yiyorlar. <laughs> Şaka yapıyorum. Çok güzel yapmışlar tasarımını. Arkadaşlar, burada bir tane drone var. Yuneec. Fiyatını da göstereyim şöyle. Şurada da ek aparatları var. Şuna bak ya, robot. Burada da reklamını yapmışlar. Drone merak etmiştiniz. Drone fiyatlarını. Burada da başka bir tane drone var. Maalesef e, bunlardan büyüklerden alamayacağım. Küçük dronelara bakacağız artık biz de. Evet, burada da Phantom'u buldum. D J I Osmo var burada da. D J I Osmo e, beş yüz altmış dokuz dolar. Türkiye fiyatı iki bin lira civarıydı herhalde. Phantom dördün de fiyatını bin iki yüz dolar. Ee, burada da Phantom üç profesyonel herhalde bu. Bu da bin dolar.
Şurada şöyle çok değişik bir alet varmış. Bu ne lan? Oğlum çok değişik ha. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kamera fiyat, fiyatlarına bakmak istemiştiniz. Yavaş yavaş gideyim. Eğer görebilirsiniz. Ya da bunları boş verin. Direkt buradan şöyle bir tane örnek olsun diye. Bir bunu. Bir de bunu. Bir de şuradan birkaç tane göstereyim. Fazla uzatmadan. Kıyaslamayı siz yaparsınız. Samsung S yediyi soran arkadaşlar için sekiz yüz dolar. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar PlayStation dörtler var. Ee, beş yüz gigabayt PlayStation dört yanında oyunla birlikte üç yüz elli dolar burada. Burada da aynı şekilde yanında oyunla birlikte bu farklı bir oyun. Ee, üç yüz yetmiş dolar. Evet, kendime çok güzel bir şey aldım. <laughs> Oyuncak bir tane drone aldım. Aslında büyük bir drone almak istiyordum. Arkadaşlarımla da konuşmuştum. Burada yaklaşık sekiz yüz dolara alacağım drone. Zaten Türkiye'de dört dört buçuk, eee, bin lira civarında olduğu için her türlü Türkiye'de elimde kalmazdı. İkinci el falan satardım. Çok içimde kaldı. Çok sert kurallar varmış hem Amerika'da hem de Türkiye'de dronlarla ilgili. Çünkü oyuncak olarak kabul etmiyorlar. İnsansız hava aracı olarak kabul ettikleri için. O yüzden ben de içimdeki drone aşkı sönsün diye böyle bir oyuncak aldım. Ama bunu da deneyip göreceğiz hep birlikte. Güzel bir şeye benziyor. Bayağı baktım, inceledim internetten almadan önce. Yorumlara falan bakmıştım. E, videolarını falan izlemiştim. Bu da, bunu da söyleyeyim hemen fiyatını merak edenler için. yüz dolardı. Yaklaşık yedi buçuk dolar kadar da vergisini ödedim. Arkadaşlar bu arada iPhone altı S Plus'ın fiyatına baktım. sekiz yüz dolar dediler. Şey pardon, dokuz yüz dolar dediler altmış dört gigabaytına. Bir de ona yüzde yedi buçuk kadar vergi biniyor. Yani Apple Store'un internet sitesindekinden daha pahalı gözüküyor. Bu yüzden aslında almak istiyordum bir tane iPhone ama almayacağım. Nasip olursa başka bir yerde Apple Store'dan alırım. Bir de GoPro Hero dört Session'la, e, Hero dört <coughs> Silver'ın fiyatına baktım. iki yüz dolardı. Küçük olan Hero dört yani Session. E, Hero dört Silver'da dört yüz dolardı. Gözümüzü bir açtık. Go Kart'tayız. beş buçuk dolar verdik arkadaşlar şu ticket'lara. Bizim Türkiye'de Muğla'dayken, e, Asiye Elif diye bir arkadaşım vardı. Onun babasının golf kart, e, yani biz karting diyorduk. Karting yeri vardı. Oraya sık sık giderdik. Çok seviyorum karting yapmayı ama bunlar çarpışan araba oynuyor gibi sürüyorlar ya. Benim genelde hep gazımı keserlerdi. Çok hızlı sürüyorum diye. Bakalım buradaki yarışımız nasıl olacak Kaylin'la.
Sıranın başındayız. Arkamızda insanlar sıraya girmeye başladı. En önde başlayacağım büyük ihtimalle. En önde başlayanlardan biri olacağım. Şunlara bir gösterelim Türk'ün gücünü. Gelin. Var ya, gazım nasıl kesiliyor anlatamam ya. Bu ne arkadaş ya? Hiç gitmiyor bu. Bak Keylan bak. Keylan. <laughs> Lan gazı açın lan. Yol vermem. Aç gazı aç. Git. <laughs> Oğlum. Hay Allah'ım ya. Amına. Ananı. Ananı. Bas lan bas. As. Vurduk çocuğa ama lan Keylan'a bak nasıl gidiyor ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Yol ver lan, yol ver.
Yine biri devrildi ya. Of of. Aha. Aha Kaylan. Bye bye. <laughs> Lan piç. Amına gazı kesiyorlar. Orospu kesmiyorlar ya. Bak göğe kadar gitti. Lan gaza bas, gaza bas. Şurada bir lastik yakayım. Kaylan. <laughs> Come on, come on. You coming out. Arkadaşlar oyun yerine geldik. Şimdiden bunlar ısınma, sizi alıştırıyorum. <laughs> İleride gerçeğini oynarız belki. Evet, go kart maceramız bitti. Kaylan'ı ee, şoför koltuğuna aldık. İnşallah Kaylan gaza gelmez. <laughs> Kaza yapmayız. <laughs> Bak gaza basmaya başladı. Arkadaşlar şu anda şeye geldik. Böyle geziyoruz, bir alışveriş merkezine geldik. Ben de bir tane şey aldım kamerama. E, lens kiti aldım. Eğer üstü çatlarsa patlarsa bir şey olursa diye, fiyatı gayet uygundu. Göstereyim size şöyle şeyleri. Amerika'nın e, en önemli sporuymuş bu. Amerikan futbolu. Ne kadar hasta millet. <laughs> Çorabına kadar yapmışlar. Havluları var. Burada şeyleri var. Ee, tabloları falan var. Burada böyle minik minik dandik ne bulurlarsa artık yapmış adamlar. Bitirdik arkadaşlar buradaki alışverişimizi de. Şöyle bir tane kamera aparatıyla. Bunun fiyatına Türkiye'de baktım. yüz altmış lira mı yüz elli lira mı öyle bir şeydi. on beş dolara gördüm, hemen buradan aldım. Öyle bir şey aldım. Bir de çık lan. Heh. Bir de şöyle bir şey aldım kendime. Bunu da beğendim. Güzel. Daha alışveriş yapacağız ya. Bir şuradan çıkalım Travel'a gidelim. Büyük outletlere falan. Orada beş dolara Tommy tişört varmış. <laughs> Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Panda olan bir yere geldik. Panda Express diye. Thank you sir. Evet, fast food dükkanına benziyor. Evet. Böyle bu tarzda şeyler var, yemekler var. Şöyle bir hemen bakalım.
Yemeğimizi aldık. Şimdi Kaylin içecek denemesi yapıyor. Ben de Doktor Pepper deneyeyim bir. Çok geldi ya. Vay, güzelmiş. Bir bardak şöyle Doktor Pepper'ımızı alalım. Yerimize geçelim. Yeme ne aldığımı göstereyim size arkadaşlar. Tavuk, et, bir de e, makarna aldım. Yaklaşık sekiz buçuk dolar kadar tuttu. Evet, et yiyorum. <laughs> Ee, daha önce et aldım evime ama haram falan filan diye birkaç defa tükettikten sonra aklıma tak etti. Ondan sonra çöpe attım evdeki etleri. Sonra attığıma pişman oldum. Birisi yorum olarak bir şey paylaşmıştı. Bir link atmıştı. İşte eskilerden kalma bir e, ne deniyordu onlara? Peygamber efendilerimizin söylediği sözleri. Unuttum şimdi. Ne, hadis, hadis. Bir hadiste işte soruyorlar ona bir şey diyorlar. İşte bize et getiriyorlar. Keserken besmele çekip çekmediğini nereden bileceğiz diye. Bismillah deyip yiyin diyor. O zaman siz besle, besmeleyi çekin, çekip yiyin diyor. Şimdi ben de yemeden önce besmeleyi çekip yiyeceğim. Zaten çok fazla et yemiyorum burada. Allah'a bırakıyorum. <laughs> Affeder ya da affetmez. Belki de haramdır. Arkadaşlar, Doktor Pepper'ın böyle çok enteresan bir tadı var. Kola desem değil, kola fanta karışımı gibi böyle çok değişik tarz bir tadı var. Ama çok güzel. Bence ben öneririm. Dur bakalım. Bunu döktüm. Şimdi bak bundan alacağım. Gel. Lan. Aha. Bunu tadıyorum şimdi sizin için. Güzel değil, bunu döktüm. Şey alalım. Bundan mı bundan mı? Bundan alayım. Kaylin bundan almıştı. Hmm. Bu güzel. Meyve suyu bu. Farklı bir şey değil. Çok değişik bir şeyleri var burada. Ee, kurabiyeleri var. Dur bakalım. Fortunate cookie diyor. Kaylin, what does it mean fortunate?
Break the cookie.
Kır dedi cookie'ni.
There's a fortune inside.
Herhalde söz gibi bir şey oluyor. Aa, şey şans kurabiyesiymiş. Şey diyor. Eğer bu kurabiyeyi kim yerse ee, kendisine model aldığı kişiye kişi olabilir gibisinden öyle bir tarz bir şey yazıyor. Hadi bismillah.
Oğlum hiç güzel bir şey değil ya. Vallahi yemiyorum lan. Dil, ama o zaman dileğim kabul olmaz. Yiyeyim en iyisi. Help me. İçe, içeceğimin içine Doctor Pepper doldurdum. Şimdi Kaylin'a çok iğrenç bir espri yapacağım. Ve bakalım tepkisini ölçeceğiz. Şuraya koyayım bunu. Kaylin, if you drink Doctor Pepper, you will be doctor. <laughs> Gülmedi. Smile, Kaylin. This is so funny. Can you tell me again?
If everyone who drank Doctor Pepper became a doctor, the world is screwed.
Yemeğimizi yedik, bitirdik. Ee, şimdi yola çıktık ama yola çıkmadan önce benzinciye uğradık arkadaşlar. Benzin almak için. Neden? Çünkü arabanın e, motoru altı bin. Düşünsenize Türkiye'de bu arabayı kullandığınızı. Bir sene içinde arabanın fiyatı kadar benzin alırsınız. <laughs> Geldik. Soluğu hemen lobide aldım. Şimdi drone'un uygulamasını indireceğim ve ilk şeyimi burada deneyeceğim. Bakalım nasıl, güzel bir alet mi? Güzel bir şeye benziyor. Kutuyu açınca böyle bir alet e, çıkıyor. Böyle bir <laughs> alet dediğim bu drone oluyor arkadaşlar. Çıkartayım bunu, buraya koyayım. E, şurada minik bir tane pil var. Şimdi takacağım pilini. Birazcık şarjı vardır herhalde. Yalnız şöyle üzücü bir durumla karşılaştım. Tam bakıyordum bunlar ne böyle ya, niye açık bırakmışlar falan diye. Şuradaki şeyini gördüm. E, eklentisini gördüm. Eksik koymuşlar. Onu söyledim. Önümüzdeki hafta Kaylin gittiği zaman benim için değiştirecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda şöyle yavaş bir şekilde drone'umuzu kullanmaya başladık. Bak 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 bak. Fena. <laughs> Dur bakayım. Lan oğlum in aşağıya, in aşağıya in. Akıllı ol. Bak kızarım. Dur bakayım şunu şöyle şimdi bir ayar çekeyim şuna bir. Şunlar ne yapıyormuş? Sağ sol. İleri geri ileri. Oo, şş, akıllı ol. Gel bakayım buraya. No.
Gel böyle gel. Dur. Lan onu nasıl kontrol ediyordun ha? Gel. Gel tamam. Süper. Pili azmış. Şimdi eve geçiyorum hemen. <laughs> Acayip heyecanlandım var ya. Dur bir öpeyim ya. Canım drone'um. <laughs> Şimdi eve geçiyorum. Şarj edeceğim pilini. Ondan sonra geleceğim buraya tekrar. Burası güzel geniş alan. İyice ne bir çözeyim burada. Ne oluyor ne bitiyor diye. Biraz evde uçururum, takılırım. Ondan sonra bakarız, devam ediyor vlog. Çok heyecanlıyım. Şimdi eve gidiyorum. Hemen şarj edeceğim şeyini, pilini. Sonra videoları birazcık montajlarım. Akşama atayım, kavuşturayım sizi vlogunuzda. <laughs> Çok sık vlog atmamı istiyorsunuz ama ben vloglarımın içeriğinin bol olmasını istiyorum. Bomboş şeyler izletmek istemiyorum size. O yüzden e, bu durumu anlayışla karşılayacağınızı umuyorum. Evet arkadaşlar, şu anda evin içinde ilk denemeyi yapıyorum. Şöyle sağ sol öne yok. Alçal şey yap. Dur bakalım ya, bu nasıl olacak? Ben bunu öğreneyim, lobide şey yapayım. Biraz takılayım burada lobide, daha iyi uçuşunu yapalım. Şimdi bak, iyi izle, bak bak. Biraz şöyle döndüreyim size doğru. Öyle yapayım hareketi. Bak bak. Bak akıllı ol ya ya. Bak şimdi bak. Bak bak bak, gördün mü? Aa, şşş. Evde bir saat şarj ettim drone'u. Bir yedi dakika sekiz dakika falan şey yaptım, uçurdum. Baya güzel eğlene eğlene. Ondan sonra şarjı bitti. Geldim bir <laughs> saat daha burada şarj edeceğim. Ondan sonra ufak bir deneme sürüşü yaparız şuralarda. Sonra da vlog noktalarız. Evet, gördüğünüz gibi drone'umun adı Beyaz Şimşek. Kara Şimşek'in şeyi. Aslında çok güzel mizah yapabilirdim ya bunu Kara Şimşek'in altına koyup aa oğlum mu geldi falan filan diye. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar bir başka uçuşa. Hadi bakalım. Güzel güzel. Hazır mısın? Beyaz Şimşek hazır mısın oğlum? Fırla. Hop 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 hop. Bir dakika. Baştan baştan alıyoruz. Hazır mısın? Oğlum zıpla. Hop. Böyle şimdi ben ama kendim kaldıracağım ben bunu ya. Ha. Ha şimdi oldu. Şimdi oldu işte. Şimdi şöyle birkaç tane hareket yapalım. Yes. Şimdi birkaç tane daha yapalım.
Dön dön dön. Dön. Alçağa. Biraz dön ama sen de ama böyle olmuyor ama. Anlaşamıyoruz biz seninle. <laughs> Kafayı yedi, kendi kendine hareket yapıyor. Evet, şimdi arkadaşlara söyle bakalım.
Lan, hey, abone olun oğlum, abone olun lan, abone olun lan.
Aha. Aha bir şey oldu. Ne oldu? Kırdık, pervaneyi kırdık. Yok, kırmadık. Bakalım bir daha deneyelim. İyi. Şükür sorun yok. Bir vlogun daha bu şekilde sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Hemen reklamlara geçeyim. Şuradan bir yerden eski videolarıma göz atabilirsiniz. Şuradan bir yerden videoları kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Videolar hoşunuza gidiyorsa beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda ve pazartesi günü saat sekizde YouNow'da görüşmek üzere.
Hala gitmediniz mi? Vlog bitti. Gidin. Evinize gidin. Ha, siz gelecek olan vlogların tanıtımını görmek istiyorsunuz. Ama maalesef öyle bir bütçemiz yok. Ne olacaktı yani? New York'a, Los Angeles'a, Las Vegas'a veya Miami'ye falan mı gidecektik? Oo, ama şunu söyleyebilirim. Travel'a birisiyle çıkacağım. Ve bu bir sır. Ama bu benim lise arkadaşım olabilir. Veya herkes olabilir. Neyse, gidin. Çöplerinizi ortada bırakmayın. Gidin. Çık çık.